Cümleten selamünaleyküm. Cenaze evinden geldik şimdi. 2 gün evvel bir tane ablamızın yanına gittik. Kanser hastasıydı. Bizden hasta yatağı istedi. Bir de televizyon istedi. Sesini bari duyayım dedi. Dün hasta yatağıyla televizyonu götürdük. Bugün de haberi geldi. Vefat etmiş. Allah rahmet eylesin. Elhamdülillah son isteğini yerine getirdik.
Yatakta sırtta yaralar oluşmaya başlamış.
Delinme oldu bacaklarının arasında.
Bir hasta yatağa da bakabiliriz.
Hasta yatağı getirelim.
Devrilmiş bacaklarının altı.
Her yerim yara abi.
Televizyon sesi istiyor bir de kız.
Tamam. Tamam, şuraya bir de televizyon alalım da ses olsun sana biraz, tamam mı?
Tamam abi, sağ ol.
Tamam. Televizyona bakabildim abi.
Dinledi. Dün Türk filminin sesini dinledi.
Dinledi mi?
Türk filmi açın bana dedi.
Yavrumu kaybettim ben. Allah işini rast getirsin. Bir gece bile yatamadım doğru dürüst. Kurban olurum size.